Şimdi Excel içine e, S Q L Server'dan veri okumakla ilgili bir çalışma yapacağız. Öncelikle yeni bir tane boş Excel e, dosyası açıyoruz. Burada ilk hücremiz seçili. Yukarıdan data menüsüne girdiğimizde S Q L bağlantımızı yapıyor olacağız. Data'ya tıklıyorum. Burada Other Sources, S Q L Server. Şimdi burada e, önemli olan S Q L Server adının doğru girilmesi ki bu A üzerinde ise e, I P adresi veya I P adresi ve port bağlantısı veya e, sunucu adı olabilir. Bunu teknik servisten istiyoruz. Daha sonra burada username ve password opsiyonunu seçerek S Q L Server username ve password'ünü e, girmemiz gerekiyor. Ben kendimdeki örnek için localhost, yani kendi makinamı seçiyorum. E, S A ve e, kendi S A şifremi giriyorum. Next dedikten sonra karşımıza bir liste çıkıyor. Bu liste içerisinden e, database'lerden D K A S iki bin on üçü seçiyorum. Burada onunla ilgili tablolar geliyor. Hızlı şekilde D K yazdığımda otomatikman karşıma e, tablo listesi geliyor. Buradan hangi tabloyu istersem incelemek e, veya verilerine bakmak. Mesela D K havuz ve örneğin e, iş emrinin hareketlerini e, temsil ediyor. Ne durumda olduğu ile ilgili bilgileri içeriyor. İleri diyorum. Şifreyi kaydedebilirim. Kendimin güvenilir bir yerdeyse dosyamı kaydedebilirim. Buna bir isim verebilirim. E, işte buradaki açıklamaları düzenleyebilirim gibi işlemler var. Hiçbir şey yapmazsam da finish dediğimde e, direktman sayfa içerisinde veriler gelmiş oluyor. E, dilediğim zaman buradaki kutucuklardan filtreleme veya sıralama yapabilirim. Ayrıyetten bir daha açtığımda veriyi yenileyebilirim veya dışarıya farklı olarak atabilirim veya ön izleme, yazdırma gibi işlemler yapabilirim. Baktığımda örneğin burada e, sadece kapanmış olanlara bakmak istiyorum diyorum. Ondan sonra iş emrine göre sıralamasını istiyorum. Ve iş emrinin son durumu ile ilgili notlarını, işte ne durumda olduğunu, son durum açıklaması vesaire gibi bilgileri buradan inceleyebiliyorum. Daha sonra dilersen buraya farklı bir isim vererek takip etmem kolaylaşabilir.